Sakın ha! Söyle dışarı çıksınlar. De hele!
Çıkın dışarı.
Canımı kurtarmışlığın vardır.
Lakin benim sözlerime değil, kardeşininkine itibar edersin. Ertuğrul yaptı. Yanında Turgut, Doğan, Bamsı ve Deli Demir denen o kaçık herif vardı. Hepimizi tuzağa düşürüp tek tek avladılar.
Sen nasıl kurtuldun ellerinden?
Zor oldu.
Peki Ertuğrul, çolak eliyle nasıl cenk etti Tuğtekin'le?
Önce oklarla vurdular beyimi. Sonra Ertuğrul'la vuruştu. Elinin çolaklığından istifade edip kaçmayı başardı. İnşallah yaşıyordur. Gelir de kendi ağzından dinlersin olanları.
İnşallah.
Ölü ya da diri. Tuğtekin'i bulmamız icap eder. En iyi iz süren alplerini alıp yola çıkacağım.
Ben de geleyim. Ben de geleyim beyim.
Sen burada kal. Mecalin yoktur. Hadise nerede gerçekleşti?
Ya sana bir fenalık ederlerse beyim?
Onların leşlerinin gömülmesine bile müsaade etmem. Kurda kuşa yem ederim. Yem. Söyle. Neredeydiniz?
Kurt boğazında.
Alpler! Şimdi sözlerimi iyi belleyin. Hiçbirimiz burada oturup Tuğtekin Bey'i bekleyecek değiliz. Hakikat ortaya çıkacak. Başka yolu yok. Ya aç köpekler gibi burada birbirimizi yiyeceğiz ya da kurt gibi düşmanımızın boğazına çökeceğiz. Arası yok. Şimdi bu işi benim kardeşimin yaptığı ortaya çıkar ise ne Selçuklu'nun adaletini beklerim ne de sizlerin haklı öfkesini. Onu kendi ellerimle ben öldürürüm. İşte bu sebepten bir an evvel Tuğtekin Bey'i bulmamız icap eder. Allah'a dua edelim de dirisini bulalım. Bulalım ki obamıza huzur gelsin.
Hayırdır beyim?
Ben de geleceğim. Seni yalnız bırakmam bu vakitte.
Eyvallah beyim.
Alpler, haydi bismillah.
Beyim, gün ağardı ama hala bir iz bulamayız.
Yer yarıldı, yerin içine girdi sanki.
Bilesin ki sana bunu söylemek beni çok üzer. Lakin kardeşin iflah olmaz bir eşkıya olmuştur Gündoğdu. Vaktinde onu dizginleseydiniz bütün bunlar olmazdı.
La havle. Beyim, hele bir Tuğtekin'i bulalım da kardeşimin ıslahını o vakit konuşuruz. Ben şu yana bakacağım.
Devam edin siz. Devam edin.
Dağılalım.
Oo.
Ağabey?
Ertuğrul neredesin sen? Tuğtekin'in canına nasıl kıyarsın?
Ben kıymadım ağabey.
Yavaş konuş. Her tarafta onu ararlar.
Kocabaş aracılığıyla Moğollara tuzak kurdum. Lakin Tuğtekin Gökçe'den öğrenip gelmiş. Cenk etmek istedi. Ben cenk etmek istemeyince peşime düştü. Moğollar canına kıymış.
Başımıza ne işler açtın Ertuğrul? Hadi ben inandım sana. Diğer insanları nasıl inandıracaksın?
Kocabaş hain abi. Tuzağı o kurdu.
Sen de bu akıl olduktan sonra daha çok iş açılır başımıza. Hadi obaya dön. Hakkında hüküm verilsin.
Şimdi olmaz.
Seni kendi ellerimle götürürüm obaya.
Oo. Gündoğdu!
Teslim ol Ertuğrul.
Siz devam edin. Gündoğdu! Gündoğdu!
Buralarda hiç iz yok beyim. Kendini yormayasın. Gerisin geri dönelim.